Merhaba arkadaşlar, Metin iki T R Türkiye'nin yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hemen şöyle bir tane kask göstereceğim size. Art dokuz on beş M zincir kapşon buldum. Bunu hemen almak istiyorum. Çünkü hiç bulamamıştım. Bunu bulduğumuz iyi oldu. Artık altmış beş defans güzel. Cevherlerimizi de bir pazara kurdum. altı M dört yüz K'dan bunu koydum. Bunu da altı M'e koydum. Bakalım satışımız olacak mı? Cennetlerimiz de satıldı arkadaşlar. yüz kırk iki M para oldu bu çarda. Bizim çarımızda da kırk iki M falan vardı zaten. Hemen bunu bir won'a çevireyim. Bir won otuz dokuz M oldu. Şimdi bir won altmış beş M app kuponu var. Hemen Ninja'daki parayı da alayım. App kuponumuzu alalım. Parayı aktardım hemen. Bir tane app kuponu çekelim şuradan. Hayırlı olsun. App'imizi de kullanalım şöyle. Bir tane yedi günlük hırsızın eldiveni alacağım. Hemen alalım şuradan. Tamam, otuz iki app aldık. on sekiz app kaldı. üç gün sonra balıkçılık eventi var. on sekiz app'e de bir tane kılavuz alırız. Güzel oldu. Çık gir de yaptım. Eldivenimiz de eklendi. Bir tane de metinimiz var. Şu an kötü ruh kovma eventi var. Bir saati kaldı ama katılmaya çalışalım. Belki bir iki tane düşürürüz. Metnimiz kesildi. Çıkaramadık ama eldiven hemen etkisini gösterdi. üç tane okey koleksiyon düşürdük. Çok iyi. Beceri kitabımız neymiş bir bakalım. Kutsama. Güzel. Şamanda kullanırız. Yerde de bir dönüşüm küresi buldum arkadaşlar. Yabani uşakmış. Bilmiyorum fiyatı ne kadar ama bakarız. Bir tane de elmas damarı buldum. Hazır bulmuşken kazalım dedim. Şu an kırk altı tane elmasımız var. Bakalım kaç eklenecek. altmış dokuz oldu. Bir kere düştü. Bineğimiz de bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi binek kalmadı. Artık bu yirmi bir saat var. Bununla biraz idare edeceğiz. Sonunda arkadaşlar bir tane düşürebildik. Eventimiz bitiyor. Son beş dakikası var. Alalım. Şu grubumuzda arkadaşlara aracı oldum. O yüzden gruptayım şu an. Beceri kitabımıza bakalım. Zehirli bulut. Çok iyi. Biz okuruz bunu. Zaten beş yüz yedi yüz elli K'ya falan arıyorlardı. Güzel oldu. Eventimiz bitti arkadaşlar. Yazısı da geçti. Şöyle beceri kitabımızı bir okuyalım. Belki geçer burada. Eğitim başarısız dedi. Neyse bugün de geçmedi. Kızıl Orman'a doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bir tane eldiven düşürteceğim on M'den. on altı M'imiz var zaten. altı M'de kalacak. İlk metinimiz kesildi arkadaşlar. İlk metinden de çıktı eldiven. Hemen arkadaşa parasını verelim. Şöyle on M'ini vereyim. Hayırlı olsun. Eldiven de yaptığımıza göre hemen kor görevini alalım. İlk kor görevi alışım. Bakalım. Kor görevini yapmadan önce on bir tane at madalyonu almıştım ben iki buçuk M'den. At görevini yapalım Ninja'nın, sonra şamanın yapalım. Eldiveni takıp bir metin kestim. Kavrama taşı art dört düştü. Ne kadar eder hiç bilmiyorum ama satarız bunu da. E T P'lerimizi toplayalım. Okey de iki üç tane düştü herhalde. O da güzel oldu.
Ninjamızın görevi bitti. Bakalım kaç saat diyecek. on iki saat dedi. Şamanda da yapalım. Şamanımızda da bitti. Hemen bakalım kaç saat diyor. Bunda da sekiz saat diyor. Güzel. Bir tane okey setimiz olmuş. Bunu hemen bir oynayayım ben. Bundan da yine gümüş aldık. on E T P'yi yaptım. Şöyle verelim. Kalan dördünü de yapayım. İlk tarot setimizi de yaptık. Bakalım kaç jeton alabileceğiz. dört alabildik arkadaşlar. Biraz kötü oynadım. Arkadaşlar metin keserken yabani okçudan dolunay kılıcı düştü. Hemen bir bakalım kaç ortalamaymış. Şöyle baktım sekiz ortalama. Olsun. Vahşi okçuyla vahşi uzman yan yana, bakalım birinden dolunay kılıcı düşürebileceğiz mi? Şöyle keselim önce vahşi okçuyu. Vahşi okçudan bir şey çıkmadı. Bir de uzmana bakalım. Bundan geyik boynuzu yay çıktı. Hemen bakalım. Güzel bir şeyse biz kullanırız. altı ortalamalı, kötü. Bir vahşi okçu daha buldum hemen. Aynı C'de. Bundan da orkide kılıcı çıktı. Hatta alalım, maymuna yediririz. Bu arada arkadaşlar burada bir yabani uşak bulmuştum küresi. yirmi otuz M ediyormuş o da. Çok iyi. Tabi pazarda bir satmayı deneriz. Satılırsa güzel. Şaman'da da şu an bir set var. Bunu da bir oynayalım bakalım. Arkadaşlar bu sefer tam dört yüz puanla altın aldık. Çok iyi. Bir kahin görevini daha tamamladık bu arada. Bunu da bir oynayalım bakalım. Bu sefer de üç aldık. Biz bunu galiba iyi oynayamıyoruz. Şu dolunayı da B artı altıya kadar damage'de basmayı deneyelim bakalım. Geçebilecek mi? Geçerse artı altı haliyle satarız. Daha güzel olur. Artı üç yaptık, güzel. dörtte yaktı, tüh. Neyse. Gümüş okeyle altın okeyi de pazar çarına verelim. Bir pazar kuralım. Pazarımızı da kurdum bakalım. Yarına kadar ne kadar satışımız olacak. Şöyle göstereyim fiyatları. Bakalım. Balıkçılık kılavuzunu alalım arkadaşlar. Şu an bana ticaret camı lazım. O yüzden bunu alıp marka gelecek şu an bize. Zaten event'e de yetiştirebiliyoruz. Ticaret camını da aldım şöyle. Bir tane artı yedi beşgen kalkan alalım arkadaşlar. dört M'den alıyorum. Ne kadar defanstı? elli sekiz defans veriyor. Güzel bir yirmi civarı ekledi bize. Vadide elmas damarı buldum. Bakalım ne kadar kazabileceğiz. Şu an bizde altmış dokuz tane var. Şaman'dan da biraz yardım aldık. iki yüz doksan sekiz oldu. Arkadaşlar fanatiklere falan geldim ben. Burada biraz hem başlangıç şey kitabı düşürürüz. Belki okey koleksiyon kartı düşerse de güzel olur. Ama bir de kor görevini almam lazım ben. Hemen şehre ışınlanacağım. Oradan zaten direkt şamanın yanına geleceğim. Belki K D P falan da düşürürüz. Güzel düşerse iyi olur. Görevimizi alalım hemen. Şöyle aldım. Direkt şamanın yanına buradan ışınlanıyorum.
Eldiveni takmadım arkadaşlar. Daha bir grup çektim. Başlangıç şey kitabı düştü. iki tane düştü bu arada. beş oldu. Bunları da biriktireceğim biraz. Hem kendi zırhımızı basarız hem de satabiliriz. Arkadaşlar K D P'mizi de düşürdük, ilk K D P'mizi. Alalım şöyle. Başlangıç şey kitaplarını da alayım. Okey'i de alayım. Hadi bakalım. yedi beceri olsun. Yine bir artı basmayı falan deneriz buna. Yarım saatimizi geride bıraktık arkadaşlar. Şunları da keseyim şöyle. Bakalım. iki tane E T P düştü. Bundan bir şey çıkacak mı? Bundan da kedi ısırığı, bıçak falan çıktı. İki sa-, ay, yarım saatte şöyle bir on iki tane başlangıç kitabımız oldu toplamda. Sonra on yedi tane de okey koleksiyon kartımız oldu. Tabii bir tane setimiz var. K D P daha düşmedi. Tarot setimizi yapabildim. Bir tane şu an var elimizde. Başka da bir şey var mıydı? Başlangıç kitabı artılı da düşüyor. Bunları da topluyorum tabii ki. Lazım olur belki bize ileride. yirmi tane de ondan oldu. Korumuzda sekiz tane oldu. iki tane daha kaldı. Ninja'mızda bir tane dönüşüm kitabı okumak istiyorum. Şöyle bakalım geçecek mi? Şu an bizimki bir. Hadi bakalım. iki oldu. Güzel. Şaman'da da bir tane kutsama B K okuyalım. Çalışmadı dedi. Sunzi'yi okuyalım. Sunzi geçti. Güzel. O da bir oldu. Yeni başladık. Bir K D P daha düşürdük arkadaşlar. Hemen bir bakalım kaç ortalamaymış. Şaman'a gitti. Hemen bakalım şöyle. Bu da üç becerili. Olsun. Bir kahin setimiz daha bitti arkadaşlar. Şöyle alalım. Bu arada başlangıç kitabımız yirmi yedi oldu. Bununla yirmi sekiz oldu. otuz yapalım, dönelim. Bir kahin setimiz daha bitti arkadaşlar. Şöyle alalım. Bu arada başlangıç kitabımız yirmi yedi oldu. Bununla yirmi sekiz oldu. otuz yapalım, dönelim. Sonuncu başlangıç kitabımızı da düşürdük. Bir şehre dönelim bakalım. Atların süresi gelmiş mi? Bir bakalım hemen. At resmini alabiliyoruz, evet. İlk görevini yapalım şamanda. Bir bakalım Ninja'da gelmiş mi? Ninja'da da gelmiş. Şamanımızda bakalım tekte geçirebileceğiz mi? Acemi at sonuçlarına geldim. Hadi bakalım. Tekte geçmedi. Bir de Ninja'da bakalım geçecek mi? Bunda da geçmedi. Şaman'da bir daha deniyoruz. Yine başaramadık. Bir de Ninja'da verelim. Bu da geçmezse ben yapıp geleyim. Tamam, Ninja'nınki geçti. Şaman'ınkini yapıp geleyim ben. Şaman'ınkini de geçirdik arkadaşlar sonunda. En son denememizin üstüne üç kere daha falan denedim. Sonunda geçti. Biraz zorladı ama olsun. K D P'lerimizi de bir yükseltelim bakalım. Artı üçe kadar getirdim ikisini de. Bakalım. Artı dörtte yandı biri. Diğeri Diğeri de artı dörtte yandı. Hep artı dörtte yakıyoruz. İki tane tarot kartımız vardı. Bunları bir oynayalım bakalım. Birinciyi oynadım. altı jeton aldık. Bu sefer iyi aldık. Bu sefer de dört aldık arkadaşlar. üç tane falan sayı aynı dedi. O yüzden böyle biraz az oldu. Bir tane de okey kartımız var. İlki çok kötüydü arkadaşlar. Bronz aldık maalesef. İkinciden de gümüş alabildik.
Yılın ork dişi içinde vadiye geldim. Burada bu orklardan keseceğim. Ork dişi düşürebilirsek videoya girerim. Düşürdük arkadaşlar birincisini. Direkt envantere geliyor zaten bu. Hemen bunu şamana vereceğim. Bir tane daha düşürmeye çalışacağım. Şu an pazar çarımızda kırk üç M var arkadaşlar. Bunu bir üstümüze alalım. Bir tane daha ork dişi alalım. Ben diğerini düşürememiştim. Böyle vereceğiz. Bu arada bir tane de okey setimiz var. Hemen bunu da oynayalım. Bunda da gümüş aldık. Hemen ikisini pazar çarına vereyim. İlk ork dişimizi de verelim şöyle bakalım. Güzel, dokuz tane kaldı. Şamanda da verelim hemen. Bakalım. Bunda da dokuz dedi. Güzel. dört tane değerli taş parçam var. otuz tane de başlangıç kitabı düşürmüştük zaten. iki tane de artı dört zırh yaptım. Bunları bir artı beşe deneyelim. Tamam, ikisi de geçti. Kendi zırhımızı da çıkaralım. Hepsini bir artı altıya deneyelim. Birincisi yandı. Bizimki de yandı. Hadi bu geçsin. Bu da yandı. Çok şanssızız. Bir kez daha denemeye geldim. Şöyle altı tane zırh var bu sefer. Değerli taş parçası aldım. Şöyle basalım hepsini bakalım geçirebileceğiz mi? Bu sefer artı altı olur ama yediyi falan da getirmeye çalışacağım. Bir tanesini yaktık şu an. Tamam, bu da geçti. Sonuncuyu da geçir. Bunu da yaktı. İki taneyi yaktık. Dört taneyle devam edelim. Yine yaktı artı altıda. Hadi bir tane ver hiç yoktan. Bir tane daha yaktı. Bunu da yaktı. Bunu da yakacağız galiba. Tamam, bunu geçirdik. Ama çok yakıyor. Bugün şanssızız galiba. üç tane de elmas deneyelim bakalım. Birinciyi yaktı. İkinciyi geçirdi. Bunu da geçirsin, güzel olur. Tamam, yaktı. Kötü oldu biraz. Bu pazarımızı da kuralım. Bakalım ne kadar satışımız olacak. Burada biraz otoya bırakayım. Bu sekiz tane kalmış. Bunu bir bitirsin. Bir setimiz daha var. Bunu bir oynayalım. Bu sefer de dört alabildik. Arkadaşlar bu arada elmaslarımız falan beş M'den gitmiş. yüz on M paramız oldu şu an pazar çarımızda. Arkadaşlar binek eventi vardı. Hemen bir tane düşürebildik. Bakalım bu beş saatlik yine önceki gibi güzel. Bir de şu on sekiz levellik zırhtan bir basalım bakalım. beş tane artı yedi yapacağız. Yani deneyebileceğiz. beş tane daha deneme hakkımız var ama onu da bir sonraki videoda olsun. Artı dokuz olmazsa tabi. Birincisini yaktık. Hadi bakalım. İkinciyi geçirdik. Güzel. Şunu şöyle bir ayıralım hemen. Hadi bakalım. Bir tane daha geldi. Çok iyi. Bir sekiz gelir herhalde ya. Sonrası dokuza artık bakacağız. Bu da yandı. Hadi bunu da geçir. Bu da yaktı. Buradan çıkarmamız zor. Hadi bakalım.
Birinci yandı. Bu geçerse direkt dokuz. Hadi direkt dokuz. Ah be. Neyse. Bu videoluk da bu kadar olsun arkadaşlar. Daha yüz on emi üstümüze almadım. Bir sonraki videoda alırız artık. Bir de beş tane daha zırh deneyeceğiz yine. on tane ayı saframız var çünkü. İnşallah oradan bir tane dokuz alırız bir sonraki videoda. Videoyu beğendiyseniz beğenip kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.